Ay Melek, biraz topla şunları kızım.
Toplayacağım anne.
Ali! Ali!
Geliyorum. Ne oldu ya?
Ne o?
Ne ne?
Giyinmişsin de gidiyor musun?
Evet, ufak bir...
Ufak bir işin var değil mi? Olmasa şaşardım zaten.
Ya ne var bunda? Ne var?
Bir Allah'ın pazarı da evde otur be adam. Evde. Burası evin senin. Otel değil.
Ben aksini mi söylüyorum Canan? Çıkamayacak mıymış dışarı?
Çık be, çık!
Bir pazarım var be. İşten canım çıkıyor zaten. Allah Allah.
Benim neyim var peki? Git dışarıda çalış, gel evde pisliğinizi temizle. Benim neyim var?
Tamam be, tamam. Yani cazgırlığın da bu kadarı ya.
Çık Ali, çık! Dönme istersen, çık!
Ha, dönme ha. Demek öyle. Çıkıyorum ben. Ne halim varsa gör.
Baba. Baba kavga etmeyin. Baba korkuyorum ben. İstemiyorum.
Ne dedim ben sana? He? Ne dedim? Dağınıklık istemiyorum bu evde, anladın mı? İstemiyorum! Bunların hepsi çöpe, anladın mı? Hepsi çöp bunların. Babası kılıklı. Çöp çıkar sizden bol bol, çöp! Ver bakayım şunu da.
Hayır.
Kırarım senin kafanı, ver dedim. Hepsi çöp bunların. Bıktım sizden be, bıktım!
O çöp değil. Arkadaşım o benim. Arkadaşım.
Bana ha.
Yok canım, ben...
Sen tam şey oldun ya. Hani o neydi o çiçekli bir şey.
Çiçek Abbas.
Ah, Çiçek Abbas. Yani minibüsüyle yatıp kalkıyordu ya o da.
Dalga geçme benimle.
<laughs> Yok da hayatım. Yani kendi nazarın değecek arabaya. Hani o bakımdan.
Tamam, döndüm işte.
Biraz düşünceli miyiz sanki?
E öyle tabii ya.
Neden?
Hatun, birincisi bu minibüsün yüzde altmışı hala ödenmemiş. Yani borç. Yani sırtımda kamçı.
Başka?
Bir de tabii şey var. Yani ben...
Ne?
Hediye ya. Ben nasıl yapacağım bu işi?
Neden?
Ben hep yük taşıdım. Yani dolmuşçuluk bile yapmamışım ben. Şimdi birdenbire servis aracı oluverdik.
E ne var bunda?
Sana şaşırıyorum Hediye. Yani... Ya şimdi alacağım el kadar bebeleri. Git ilkokula gel eve, git ilkokula gel eve. Bunların birinin burnu kanasa Allah muhafaza ben kafayı yerim be.
Niye olsun canım? Yani yüzlerce insan seninle aynı işi yapıyor.
Vallahi bilmem işte. Paçalarım tutuşuyor benim.
Meraklanma. Çek besmeleyi, gözünü dört aç. Hiçbir şeycik olmaz.
İnşallah, inşallah.
Yani bizim de bir bebeğimiz olursa... Sen o zaman heyecandan yere basmazsın herhalde.
Bilmem. Galiba öyle.
Tedaviden de bir şey çıkmıyor Selim. Doktorumu değiştirsek acaba?
Panikleme hemen. Bu kaçıncı doktor? Biraz sabırlı olalım. Ben gidip şu arabayı mı yıkasam acaba? Kirli mi görünüyor Hediye?
<laughs> Selim. <laughs>
Melek! Gel buraya. Otur da ye şunu hadi.
Ne? Ne oldu?
Hiç.
E niye yemiyorsun öyleyse?
Şey canım istemiyor.
Keyfin bilir küçük hanım. Canı istemiyormuş. Uğraşamam seninle, anladın mı? Uğraşamam.
Babam da gelmedi.
Gelse şaşardım zaten. Yetti be. Babasıyla ayrı uğraş, kızıyla ayrı uğraş. Öf! Yemeyeceksen kalk şuradan hadi. Hadi asabımı bozma benim.
Niye böyle yapıyorlar? Niye? Sen biliyor musun? Beni sevmiyorlar mı? Benim seni sevdiğim gibi sevmiyorlar mı?
Niye geldiniz beyefendi? Hiç teşrif etmeseydiniz.
Öf, tamam ya, uğraşamam şimdi.
Ah ben de uğraşamam canım. Tamam mı? Hiç uğraşmayacağım. Yeter be.
Sana ne be, sana ne?
Ne demek sana ne? Delirdin galiba Ali. Sen görürsün sana neyi.
Tamam bağırma, uyanacak çocuk şimdi.
Ay uyansın. Umurumdaydı sanki. Delirttiniz beni be. Delirttiniz. İkiniz birden.
Öf be, öf.
Ay şuna bak, insan bir hoşça kal filan der.
Ama bekliyorlar hediye.
Dikkat et, elin ayağına dolaşmasın yine.
Tamam, eyvallah.
Hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Baba.
Ne?
Beni servise kim bırakacak?
Canan.
Hmm.
Çocuğu kim bırakacak servise?
Yani bir sabahta sen bırakıver ya, ne olacak? İlla uykumu böleceksin tabii. Ay.
Bekle, ben bırakırım seni.
Geldi baba.
Tamam hadi.
Baba bu o değil.
Kim kim değil?
Şoför bu başka.
Ben yeni şoförüm. Bundan sonra ben götürüp getireceğim.
Ha iyi tamam. Otursana hadi.
Beni öpmedin baba.
Al çekilsene ya kitaplarını.
Ya bana da
Ondan aldım.
Gerçekten mi? Ben de Barbie aldım.
Evet. Ya benim giysileri de var. Bir de şey babam söz verdi doğum günümde evinde alacakmış.
Ya ben sevmiyorum öyle pembe pembe hepsi.
Evi var ya.
Aa, ben de evi var ki zaten.
Banyosu var, makyaj masası var.
Ya bunlar da Barbie'den başka bir şey konuşmuyorlar ya.
Onlar da.
İşleri güçleri Barbie.
E herhalde benim Barbie setim tamam olmak üzere.
Ya hafta sonu
Sen gittin de bak.
Aa, benim odası var bende. Bir odası ne Barbie?
Hiç de bile senin baban almaz cimri.
Ya görürsün.
Şey biraz bekler misiniz beni?
Neden? Geldik işte eve.
Şey bazen evde olmuyorlar. Ve ben korkuyorum o zaman.
Tamam. Hadi bak gel hemen.
Ee, nasıl geçti ilk günün?
İyiydi ya, iyiydi.
Problem çıkmadı değil mi?
Yok çok şükür. Ben daha zor bir şey bekliyordum ama...
Olmadı yani.
Aa, fakat garip tabii.
Nedir o?
Çocukların durumu. Yani ne bileyim. Ben hani on on beş çocuk, bunlar alimallah giden arabayı falan devirirler diyordum ama...
Ee?
İçleri geçmiş çocukların sanki hediye. Bizim zamanımızdaki çocukluk değil vallahi. Pısır pısır konuşuyorlar. Ne bileyim dersle mersle uğraşıyorlar. Hatta...
Hatta?
Hatta cep telefonundan başını kaldırmayanlar bile var biliyor musun?
O yaşta.
Evet ya, o yaşta.
Mutsuz galiba çocuklar be Selim. Dört duvar arasında kapan kapan. Nefes alamıyor yavrucaklar.
Öyle vallahi. Hele bir tanesi vardı bugün. Sarışın, güzelce bir kız çocuğu. Vallahi içimden geçti. Allah bize de şöyle bir kız çocuğu yazsın diye.
<laughs> Ya canım.
Kapıda biraz bekle dedi bana. Bazen ana babası geç kalıyor falan herhalde. İçim parçalandı be.
Neyse soğutma hadi.
Çok şeker bir çocuktu. Çok şeker.
Nereye gidiyorsun?
Plaja.
Gazete serseydik.
Ne yaptım ben? Ne yaptım sana zavallı Lucy?
Onu kurtardın oğlum sen. Artık huzur içinde...
Ayağa kalk. Sen değil, otur. Hayır hayır sen değil. Hayır sen otur. Sen kalk. Hayır.
Anne.
Hayır sen kalk.
Biz mutsuz muyuz?
Sen teras kapısına yürü, sen de git uyu. Ha, dikkat edin.
Ee, onu babana sor canım.
Durun. Şimdi geliyorum.
Baba.
Işığı söndür.
Melek, dur şunu izliyorum.
Beni kimse görmesin. Sonsuzlukta benim gelinim olacaksın. Ölümsüz aşkın sonsuz tutkusunu paylaşacağım.
Günaydın.
Günaydın.
Bekliyorum hadi.
Yoklar. Yine yoklar işte.
E hadi madem. Önce arkadaşlarını bırakırız. En sonunda seni bırakırız. Yoklar mı?
Hayır.
Telefonları falan yok mu sende, arayalım.
İşte burada numaraları.
Önce babanı arayalım bakalım.
Ha, kapalı telefonu.
Anne?
Şimdi onu çevireceğim. Heh, çalıyor. Yok, bu da telefonunu açmıyor. Allah Allah. Üzülme. Birazdan gelirler. Ben bırakmam seni, merak etme. Bak ne diyeceğim. Çok üşüyeceğiz biz burada. Bizim ev yakın. Oraya gidelim. Sıcak en azından. Oradan telefon ederiz. Ne dersin?
Hı hı.
E hadi o zaman. Hadi bakalım. Hop! Gel bakalım.
Nerede kaldın? Akşam çöktü.
Geldim, girelim hele.
Hoş geldin küçük hanım. Kim?
Hanım bak, bu Melek. Anne babasının işi çıktı herhalde. Birazdan gideceğiz.
Hoş geldin Melek. Üşüdün mü?
Hı hı.
Üşünür tabii ya. Dur ben hemen çorba getireyim de iç sıcak sıcak.
Hadi gel, içeri girelim.
Siz kavga etmiyor musunuz hiç?
<laughs> Ya biz de zaman zaman ediyoruz tabii. Niye sordun?
Hiç.
Senin annenle baban çok mu kavga ediyorlar?
Ben onları hiç sizin gibi birbirlerine gülerken görmedim.
Hadi Melek, eve gitme zamanı. Dur güzelim.
Ay nihayet geldin mi?
Şey, size ulaşamayınca...
Ali! Ali!
Ne var?
İşimin uzayacağını biliyordun. Niye erken gelmedin eve?
Ya söyleseydin sen de ya.
Kaç kere söyleyeceğim daha ya, kaç kere?
İnsan bir kere hatırlatır değil mi?
Ya neyi hatırlatacağım? Sen baba değil misin? Her şeyi ben mi hatırlatacağım Ali?
Melek? Ama bugün okulda yok ki. Senin ne işin var burada?
Kim gelmiş?
Yine kavga ettiler. Annem ikimizi de istemediğini söyledi. Hem ikisi birbirlerine bir şeyler fırlattı. Çok korkuyorum.
Ya, hay Allah. Neyse, hadi gel içeri. Üşümüşsün iyice.
Hadi. Ha?
Alo.
Alo. Ee, şey, ben servis şoförü Selim. Okul servisi.
Evet.
Melek burada da merak etmeyin.
Orada mı? Manyak mısın sen be adam? Çocuk mu kaçırıyorsun sen?
Ama, ama...
Nerede? Nerede?
Vişne sokaktayız biz. Sekiz numara. Ama bakın.
Hemen oraya geliyorum. Polisi de arayacağım. Bir şey olursa canını okurum senin. Anladın mı? Canına!
Ama dinleyin beni.
Melek, o nerede?
Melek.
Buradayım baba.
Sana bir şey yaptılar mı? Söyle.
Ama bir saniye.
Baba, baba yapma.
Aa, ne yapıyorsun sen de adam?
Yürü hadi. Yürü.
Deli misin nesin?
Ya baba!
Canım iyi misin?
Yürü.
Aa, nereye?
Gidiyorum.
Gidiyor musun? Nereye peki?
Selim amcalara. Tamam mı? Gidiyorum.
Saçmalama. Hemen odana.
Sen sus.
Ne?
Ona vurdun zaten sen.
Ama ben sandım ki seni kaçırı...
Özür diledin mi peki?
Ama Melek, kızım.
Ben senin kızın olmayacağım. Senin de. Her gün kavga ediyorsunuz. Sizi sevmiyorum artık, sevmiyorum.
Ee, peki Melek, onları neden seviyorsun kızım?
Onların buzdolabı boş anne. Çikolataları da çok kötü ama.
Ama?
Yemekte birbirlerine gülüyorlar. Beni seviyorlar. Güzel güzel konuşuyorlar.
Hoş geldiniz.
Hoş
Buyurun.
Hoş bulduk. Size getirmiştim böreği.
Ah, niye zahmet ettiniz?
Hoş geldiniz.
Oh, oh, canım benim, canım.
Hediye abla!
Buyurun lütfen. Buyurun. Buyurun.
Tamam.
Nasılsın bakalım?
İyiyim.
Ali Bey, yemeğe diye geldik ama yumruk yemeyiz inşallah.
Çok üzgünüm. Ama Selim galiba asıl yumruğu biz yedik. Ama iyi oldu. Kendimize gelmiş olduk. Melek çocuk gibi davranıyordu tamam. Ama ne ben baba gibi ne de annesi de anne gibi davranıyordu. Bunu anlamış olduk sadece. Size teşekkür borçluyuz. Çok hem de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.